Detaylara çok takılan bir insanım. Kendimde gerçekten bu huydan nefret ediyorum. Mesela bak.
Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem.
Şirin niye saymadı şimdi bu? Asıl Şirin'i bilmezsin.
Bu benim çok kendi kendime ezbere söylediğim bir şeydir. Ben direkt yanımdaki beyefendiye sorayım.
Soru ne?
Sence benim kendimden en nefret ettiğim özellik ne?
Kontrol manyaklığı.
Tek çocuğum ve yıllardır bütün işleri tek başıma çözmeye o kadar alışmışım ki insanla zor yapıyorum.
Kendimde en nefret ettiğim huy sürekli zekice konuşmam. <laughs> O kadar zekice konuşuyorum ki insanlar anlamıyorlar beni. Benim seviyemde değiller. <laughs>
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum içimde. Diyorum üzülmeyeceğim, ağlamayacağım. Ne alakası var? Saçma sapan bir yerde çıkıyor sonra ben. Misal veriyorum, biraz önce saçımı kuruturken kulaklık vardı kulağımda. Şarkıyı söylerken ağlamaya başladım. Ve ağlayarak söyledim. Neden?
Yani moruk nefret demeyelim de sevmediğim bir huyum var. İnsanlardan çok çabuk soğuyorum. Kim olduğu fark etmez yani. Özgürlüğüme müdahale edildiği an, insanlar beni böyle sıkarak tutmaya çalıştığı an ben kaçıyorum, kusura bakmayın. Beni böyle tutamazsın. Beni böyle kaybedersin. Bir anda gidiverim, haberiniz olsun.
Vallahi benim en nefret ettiğim huyum şu çenemi tutamamak. Başıma ne geldiyse bunun yüzünden geldi. Kendi kendime söz veriyorum. Tam konuşmayacağım diyorum. Yine tutamıyorum kendimi ya. Dilimin kemiği de hiç yok. Hiç. Susamıyorum vallahi. Hep konuşuyorum, hep konuşuyorum.
Unutmuyorum ya ben. Lanet olsun amına koyayım. Hiçbir şey unutmuyorum. Hatırlamak bana zarar veriyor. Yok, unutamıyorum. Çıkmıyor. Unutmuyorum. Çoğu sırrımı da insanlardan gizlemek için değil, hatırlamamak için tutuyorum aslında ama yok, sırlarımı da hatırlıyorum amına koyayım. Anlayacağınız ben yarrağı yemişim, siktir edin.
Benim en nefret ettiğiniz özelliğim nedir? Koca götünün olması. Bunu koyunca ne kadar çok unfollow yiyeceğimi düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Bye.
Ben kim olursa olsun kin tutamıyorum. Nefret ediyorum ya bu huyumdan. Birisi gelsin, affedersiniz, benim ağzıma sıçsın, söylemediğini bırakmasın, bana yapsın etsin. Sonra biraz zaman geçsin, gelsin benden özür dilesin, pişman affediyorum.
Şu benim nöronlarım var ya, birisi hata yapıp özür bile dilese onu unutamıyor. Ve hiçbir zaman onu o kişiyle eskisi gibi olamıyor. Bu huyumdan nefret ediyorum çünkü her insan bence ikinci bir şans hak ediyor. Ben de böyle bir insanım yani, alırsan. Beğenmedin mi geç. <laughs>
Şizofreni derecesinde her şeyi kafamda çok fazla kuruyorum. Ve sapık gibi sürekli stalk yapıyorum. Beynim birbirine girmiş durumda. Yani aslında farkında olmadan kendime zarar verdiğim her huyumdan nefret ediyorum.
Çok yersiz zamanlarda çok yersiz bir şekilde hadsizleşebiliyorum. Yani sinirlendiğim zaman kendim Kaf Dağı'nda, karşımdaki yerin dibinde oluyor resmen. Sinirden öyle gözüm dönüyor ki karşımdakinin kim olduğunu bile unutuyorum. Tamam, bir yerde güzel ama ben çok sevmiyorum.
Biraz sinirlendiğim zaman az böyle ama çok az. Şey oluyor ya, küfür ediyorum. Ediyorum yani.
Çok çabuk sıkılıyor mu? Ya da hemen hevesimin kaçıyor olması sanırım. Yani böyle bir şey çok istiyorum, istiyorum, istiyorum. Sonra hop Kaçıyor hevesim. Bir de çok umursamazım ya. Böyle bir arkadaşım beni 10 yıl aramasın. Kalkıp arayıp beni niye aramıyorsun demem. Yani böyle anca bir ortamda lafı geçecek, aklıma gelecek öyle.
Ya bunun sebebi büyük ihtimal benim küçükken erkeklerle büyümüş olmam. Bütün kuzenlerim, mahalledeki bütün arkadaşlarım erkekti. Ve evet yerindeler ama hayır, kadın gibi hissetmiyorum. Kadınlar gibi davranamıyorum. Ve bu yüzden erkeklerle arama koymam gereken sınır koyamıyorum. Her türlü muhabbet yapıyorum. Sonunda da kocaman bir damga yiyorum işte.
Ben çok sakin bir insanım ama garip garip hareketler yaptığımı söylüyorlar. Ama ben hayatım boyunca sakinliğimi bozmayan bir insanım ki. Üzerime hep çamur atıyorlar ama ben hep sakin yaşıyorum. Çamur atmayın, ben hep sakin.
Ya inanır mısınız kızlar? Tüm çipsleri, çikolataları, tüm dünyadaki her şeyi yiyorum, yiyorum. Kilo alamıyorum. Çok sinirleniyorum bu duruma. Deyip de aslında bu durumu seven kız var ya, o benim. Me.
Hırsım ve buna çoğu kez yenik düşüyorum. Kontrol edemiyorum kendimi. Gözüm dönüyor. Yapmamam gereken şeyleri yapıyorum ve bunları yapmamam gerektiğini bile bile yapıyorum. Durduramıyorum. Gerçekten çok iğrenç bir huy. Aldırabiliyor muyuz? Aldırmak istiyorum.
Ben hiçbir huyumdan nefret etmiyorum açıkçası. Her şeyi tam zamanında, tam vaktinde yaptığımı düşünüyorum sadece. Size ters gelen huyum bana doğru gelebilir. Çünkü her insan kendi bildiğini yapar. Kimse karşısındakini düşünmez. Ona göre hareket eder zaten. Yani bunlara alışmanız lazım. Çünkü ben alıştım. O yüzden nefret etmiyorum.
Çok aşırı sinirli bir insanım. Sinirlendiğim zaman hiçbir dediğime dikkat etmiyorum ve kırıcı oluyorum. Kırıcı olmanın üstüne çok bağırıyorum ve insanları korkutarak kendimden uzaklaştırıyorum. Ve bunun üstüne pişman olmam gerektiğinde pişman olmuyorum. Pişman olduğumda da iş işten çoktan geçmiş oluyor. Zaman içinde kurduğum ne varsa her şeyi birkaç dakika içinde yıkabiliyorum. Ve en kötüsü boyumu bırakamıyorum.
Fazla umursamaz olma. Bazen dünya yansa umurumda olma ve bu çok nefret ettiğim ama vazgeçemediğim bir huyum. Ayrıca aşırı değişkenim, aynı anda 500 kez karar değiştirebiliyorum. Ve bunu ikizler burcu olmama veriyorum. Zor, yoruyor.
Kendimde nefret ettiğim huyum, kendime duvarlar örüyorum. Ne insanları içime kabul edebiliyorum ne de kendimi kabul ettirebiliyorum. Çünkü belli bir kurallar ve çerçeve içinde yaşıyorum. Çok fazla gururluyum. Bu yüzden çoğu zaman da kaybedebiliyorum.
Ya çok inatçıyım. Bir de ne kadar pişman olursam olayım lafımdan geri dönmem. Yani huy. Yapacak bir şey yok.
Takıntılı manyağın biriyim. Ve bu huyumdan nefret ediyorum. O kadar çok ince ayrıntılara dikkat ediyorum ki. Yani hepsinin içinde boğuluyorum. Hiç olmadık şeyleri kuruyorum kafamda. Kafayı yeme raddesine geliyorum o derece yani. Çok iğrenç bir huy.
Benim en nefret ettiğim huyum aşırı konuşkan olmak. Aslında ben bu huyumu çok seviyorum ama insanlar nefret ettiği için otomatikman benden nefret ediyor gibi bir şey oluyor. Bir arkadaş ortamında en fazla 5 dakika. Sonra bana sus deniliyor. Bundan nefret ediyorum.
İnsanlara çok çabuk güvenmem. Çünkü ben temiz kalpli, iyi huylu ve mülayim bir insanım. Allah'ım neden ben böyleyim acaba? Neden bu kadar iyi bir insanım?
Kendinizde en nefret ettiğiniz huy.
Kendimden hiç nefret etmedim ki.
Ben galiba mükemmelim.
Bence kesinlikle lanet olası sabrım. Anlıyor musun? Lanet olası sabrım. Küçük orospu. Neyse. Ben yine küfretmeye başladım. Allah belamı verecek. Alsanıza beni buradan ya. Kastı. Peki. Sileceğim. Hı.
Şu sıralar hiçbir şeyden zevk almıyorum mesela. Aslında doğru olan şükretmek. Fakat hayatımın fazla monotonlaştığını düşünüyorum. Öylesine yaşıyorum sanki. Ve buna her ne kadar dur desem de hayat akmaya devam ediyor. Durduramıyorum. Belki çok çabuk sıkılıyorum. Belki de yaşamayı bilmiyorum. Ama hayat yaşayınca güzel. Öyle değil mi?
En nefret ettiğim huylarımdan bir tanesi. Evden bir anda apar topar çıkarım dışarı ve daha sonrasında keşke şunu da alsaydım, keşke bunu da yanımda getirsem tribine girerim. Sonra baktığım zaman ne kadar gereksiz şey varsa yanımda getirmişimdir.
Kıskançlığım bir ilişkide yani. Çünkü bende kaybetme korkusu var. Yani sürekli olan bir şey. Değere göre de artıyor. Yani diyorsun şimdi sen kendine güvenmiyor musun ilişkide? Dibine kadar güveniyorum. Ama işte oluyor ya. Korkuyorsun.
Birinin bir hareketine gıcık olduğum an direkt ondan soğuyorum. Geri dönüşü olmuyor. Bu yüzden kimseye bağlanamıyorum. Kimseyi doğru düzgün sevemiyorum. Kimseyi hayatımda tutamıyorum. Olmuyor.